Merhaba arkadaşlar, bugün 2024 yılı Dünya Şampiyonası birinci maçı analiz edeceğim. Gukesh beyaz, Ding Liren siyah. E4 ile başlamış Gukesh, E6 oynamış Ding Liren. D4, D5, at C3, at F6, E5, at F D7, F4. Merkezi kilitledi şu an Gukesh. C5 oynamış. Ding Liren merkezi açmak istiyor. At C E2, C3 tehdidiyle. At C6, C3, A5, at F3, A4 alan kazanıyor. File 3, file 7 gelişim yapıyor iki tarafta. G4. Burada kısa rok atarsa hemen bir baskı uygulamak için oynanan bir hamle. Vezir A5, fil G2, A3, B3, C çarpı D4. İlk önce B4 oynamış. Çünkü burada at F çarpı D4 veya fil çarpı D4 alırsa alır. Burada yani çok sadeleşir. Ama burada yani burada vezir açmaz alıyor piyonu. O yüzden onu hemen uzaklaştırmak için B4 oynamış. Vezir C7, at E çarpı D4, at B6, rok. Şah güvenliği için oynanan bir hamle bu. At C4, fil F2, file bir baskı vardı. Fil D7, vezir E2, at çarpı D4, at çarpı D4, at B2. Artık beyaz karelerden giriş yapabilir. Vezir E3, kale C8, C3'e bir baskı var. Kale A C1, C3'ü koruyor. Vezir C4, F5, bir saldırı var artık şaha. Vezir D3, vezirle kırışmak istiyor. Vezir E1, fil G5. Burada çok güzel bir hamle. Kale C2 oynamış burada Gukesh. Ama bu tehlikeli bir hamle çünkü sadece bir tane koruyanı var. Bu koruyanı yok ederse kale de düşer. Kale C4 ve onu yapmaya çalışmış. H4, bir H4 oynuyor ilk önce Gukesh. Fil F4 oynuyor. Güzel bir hamle bu. Vezir B1, kale çarpı C3, beleş piyon oluyor. Kale çarpı C3, vezir çarpı C3, F çarpı E6, F çarpı E6 almış. Burada fil çarpı E6 alabilirdi ama at B5 gibi hamlelerden korktuğu için F çarpı E6 almış. At E2, vezir çarpı E5, piyon düştü. At çarpı F4, vezir çarpı F4, vezir C2. Yani vezir C5 gibi hamleler yapabilir. Vezir A7, vezir A8 tehdidiyle. Vezir D4 onu engellemiş. Vezir D2, rok, fil D4, at D3, iki arasındaki bağlantıyı kesiyor. Vezir E3, fili boştaydı, onu korudu. Kale çarpı F1, fil çarpı F1, E5. Bu çok güzel bir hamle çünkü ne yaparsa yapsın ya G4 düşüyor ya da taş önü kalıyor.
Fil çarpı E5, vezir çarpı G4, fil G2, fil F5, fil E4 tehdidiyle, fil G3, fil E4 oynamış yine. Şah H2, H6, şah için bir boşluk açıyor. Fil H3, vezir D1, mat istiyor H1'den. Fil D6, vezir C2, şah G3, vezir çarpı A2. Fil E6, burada şah 8 oynamış Ding Liren. Şah H7 oynasaydı burada arkadaşlar çok güzel bir hamle vardı. Burada vezir çarpı E4 alır. Çift ünlem. Çünkü vezir fedasını alırsa bu sefer ben onun filini alıyorum ve burada beraber oluyor artık. Yani 3 piyona bir fil. O yüzden burada şah 8 oynayınca Gukesh de yapacak bir şey bulamayınca, yani yapacak bir hamle yok çünkü. Ya mat oluyor ya da A3'teki piyon vezir çıkıyor. O yüzden terk etmiş. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.